Merhaba arkadaşlar. Sembolik mantığın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videolarda koşullu önermeler üzerine çok duracağız arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bileşik önermesinin doğruluk değerlerini bulunuz arkadaşlar. Veya bağlacı hatırlarsanız 0 olması için ikisinin de ne olması lazımdı? 0, 0. Dolayısıyla P, Q, R önermelerinin doğruluk değerleri R'nin kesinlikle 0 olduğu bellidir. İse ne zaman 0'dı? 1, 0 olması lazımdı. P 1 olmak zorunda. Q'nun değili 0 olması için Q'nun da 1 olması lazım. Buna göre soruyu çözmeye çalışacağız. 1 ya da Q'nun değili 0 ve R'nin değili 1. Ya da olduğu için 1 arkadaşlar ikisinden biri. Dolayısıyla sonuç 1'dir. R 0 ise Q 1 ve P 1 ya da Q'nun değili 0 ise 100 olmadığı için 1'dir ve 1 ya da 1'dir. Sonuç 1'dir. P ve R 1 ve 0 ise P 1 ya da Q 1. Dolayısıyla V olduğu için 0, burası 0 ve sonuç 1 olmuş olur arkadaşlar. Q 1 veya R'nin değili 1 ve R 0 ise P 1 veya da mutlaka 1. Burası 0 olmayacağı için 1 ve sonuç 1'dir arkadaşlar. Diğer sorumuza geçersek. İse de 0 önermesi olduğuna göre bileşik doğruluk değerini bulunuz. İse arkadaşlar 0 olması için birincinin 1, ikincinin 0 olmak zorunluluğu var arkadaşlar. V'de 1 olması için ikisi de 1 olması lazım. Dolayısıyla P, Q, R'nin doğruluk değeri şu. P'nin değeri 1 olduğuna göre P 0, Q 1 oldu. Burası 0 olması için 1'e 0 olmak zorunda. 1'e 0 olmak zorunda. Dolayısıyla R de buradan 1 olmak zorunda. Burada küçük bir hatamız var ama böyle olduğunu düşünelim arkadaşlar. Çünkü P burada 1, burada 0 çıktı. Dolayısıyla burada bir tezatlık var. Onu göz ardı edelim. Dolayısıyla P ve Q'nun değili P 0 ve Q'nun değili 0 ve R'nin değili 0 ya da Q 1 olduğunu düşünelim. Burası 0 ve ya da olduğu için 1. İkisinden biri çünkü. Sonuç 0'dır arkadaşlar. P'nin değili 1 ya da Q1 ise 1. Dolayısıyla 1 ya da 1 0'dır arkadaşlar. İkisinden 1 olması lazım. Burası 1, 100 olmadığı için burası 1'dir. P'nin değili 1 ise Q1 ya da 1 ise Q'nun değili 0 diye düşünürsek burası gene 1 ya da 0 arkadaşlar. 1 ya da 0 ikisinden biri olduğu için 1'dir. P 0 ise 1 değili ve Q'nun değili 0 veya R 1'in değili. Bu 100 olmadığı için, yani 1 0 olmadığı için 1'dir. 1'in değili 0'dır. V veya da 1 olduğu için değili 0'dır. Sonuç 0'dır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Evet, öncelikle karşıt, ters ve karşı ters hatırlayalım. P ise Q. Bunun karşıtı dediğimiz zaman ne yazıyoruz? Q ise P yazıyoruz. P ise Q tersi dediğimiz zaman P'nin değili veya Q'nun, pardon, P'nin değili ise Q'nun değili yazıyoruz. P ise Q karşıt tersi dediğimiz zaman Q'nun değili ise P'nin değili yazıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla birincide karşıt dediği zaman ne yapıyoruz? Yer değiştiriyoruz. Yağmur yağarsa hava kapalıdır. İkincisi tersi deyince değildirini alıyoruz. Hava kapalıdır diyor. Hava kapalı değilse yağmur yağmaz. Değillerini alıyoruz. İkincide yer değiştiriyoruz ve değillerini alıyoruz. Yağmur yağmazsa hava kapalı değildir şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla karşıt, ters ve karşı tersini tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Diğer sorumuza geçersek aynı şekilde matematiksel ifade olduğu için P ise Q karşıt derse Q ise P, P ise Q ters derse P'nin değili ise Q'nun değili, P ise Q karşıt ters derse Q'nun değili ise P'nin değili. Dolayısıyla birinde yer değiştiriyoruz. X kare eşit değil 9 ise x eşittir eksi 2, sadece yer değiştiriyoruz. İkincide terslerini alıyoruz. X eşittir eksi 2 değil ise x kare eşittir 9. Üçüncüde yer değiştirip terslerini alıyoruz. X kare eşit değildir 9 eşittir 9 alıyoruz ise x eşittir eksi 2, x eşittir eksi 2 değildir alıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla matematiksel ve klasik karşıt, karşıt ters sorunu çözmüş olduk arkadaşlar. Faydalı olacağına inanıyorum. Evet, diğer sorumuza geçersek.
P'nin değili ise P arkadaşlar. 1 verirsek arkadaşlar dikkat ederseniz P'ye 1 verirsek burası 0 burası 1 olur. Sonuç 1'e gider. 0 verirsek dolayısıyla 1'e gider. P'nin P'ye eşit olmuş oluyor dolayısıyla. Dolayısıyla birincisi P ya da P ise P. 1 verirsek 1'e gider. 0 verirsek 1'e gider. Burası daima 1 olmuş olur arkadaşlar. Ve P ise P'nin değili. 1 verirsek burası 0 olur. 0'a gider. 0 verirsek 1'e gider. 1'e gider. Dolayısıyla 1 verirsek nereye gitti? 1'e gitti. 0 verirsek 0'a gitti. Yani P'ye gitti. Burası P olmuş oldu arkadaşlar. 0 ise P, bu her zaman 1 oldu. Dolayısıyla 1 ya da 1. P ya da 1. Dolayısıyla P'ye 0 verirsek 1'e gider. 1 verirsek 0'a gider. Bu da P'nin değildir arkadaşlar. Dikkat ediniz. Burası 1 olduğu için her zaman 1'dir. Dolayısıyla V'de 0 esaslı. 0 olmayınca P'nin değiline eşittir. Evet. Evet, bu sorumuzda doğruluk tablosunu yaparak ispatlayınızdır arkadaşlar. Önemli bir sorudur. Doğruluk tablosu şöyle ispatlanır. 2 önerme olduğu için 2 üzeri 2 4 tane doğruluk değeri olur. Yani P, Q 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0 haline. Dolayısıyla önce neyi bulalım? P'nin değili lazım. P'nin değili 0, 0, 1, 1. Sonra P'nin değili ise Q lazım arkadaşlar. Yani P'nin değili ile Q'yu ise yapacağım. 100 numara olan var mıdır? Vardır. Şurası 0'dır. Diğerleri 1 olmak zorunda. Çünkü 1'e 0 0'dır. Dikkat ediniz. Sonra P ise P'nin değili ise Q yapacağız. Yani şu ikisini yapmaya çalışacağız. 100 var mıdır? 100. 100 yoktur. Yani 10 numara olmak için bunların hepsi 1, 1, 1 olmak zorundadır. Dolayısıyla sonuç ne olmuş oldu? 1 olmuş oldu. Doğruluk tablosuyla ispatlamış olduk. Evet, böylece sembolik mantığın diğer testini de halletmiş olduk arkadaşlar. Sembolik mantıkta belli kalıplar vardır. İselerde karşıt, karşıt, ters. Bunları lütfen çok iyi biliniz ve doğruluk değerlerini iyi anlarsanız gayet kolaydır. Sembolik mantık 1 sıfırlardan oluşan mantık arkadaşlar. Klasik mantıkla bağdaştırmaya çalışmayınız. Kendinizi o bakımdan yormayınız. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.